Evet arkadaşlar, Adilhan'dan hepinize sevgiler, saygılar. Bugün hafta sonu değil ama biz böyle bir değişiklik yaptık abimle. Böyle bir gezinti olsun diye Saros tarafına geldik. Hem denize girelim hem piknik yapalım diye düşündük. İleride iğdeler var. Oradayız. Ben bir keşif yapayım dedim. Buralara kadar geldim. Hem dolaşayım dedim hem doğayı göreyim. Çok hoşuma gitti burası. Bakın şurada çamlık. Yukarıda adam arabasına gelmiş. İşte burada aileler piknik yapıyor. Şurası gerçekten güzel bir yer. Ee, belli aralıklarla piknik yapmak için, konaklamak için güzel yerler var. Zaten denizi anlatmaya gerek yok. Deniz gayet temiz, berrak. Ha, bu arada müsilaj falan burada yok. Deniz gayet güzel. İşte zemini olarak kayalık biraz. Üst taraflar çamlık. Bu <coughs> buranın değişik açılardan fotoğraflarını alıyorum. Bu fotoğrafları vakti zamanı geldiği zaman Facebook'ta Şarköy elli dokuz kanalımızda, yani sayfamızda ve grubumuzda zamanı gelince paylaşacağız. Oralarda göreceksiniz. Denizin ilerleri kum. Az önce ileride denize girdim. İlerleri kum, gayet güzel. Girişi biraz sıkıntılı. Taşlık olduğu için. Buraya ateş yakmak için taşlardan bir şeyler yapmışlar ama çözemedim olayın ne olduğunu. Odun falan da koymuşlar. Sanki böyle bir adada kalırsın da ateş yakmak için öyle hazırlık yaparlar ya. Ufukta bir gemi görünür. Ona benzer tarzda bir şey yapmışlar. Neyse şimdi aklımda olan burundan, şu gördüğünüz yerden doğru geriye yürümeye başladık. Devam ediyoruz.
Üst taraf çamlık. <clears throat> Tabiat olarak, doğa olarak çok güzel. İşte aracım olmadığı için ben buralara gelemiyoruz. Abime bir gaz verdim sabahleyin. Dedim arabam var dedim. Kapının önünde yatıyor dedim. Bir yere gitmiyorsun. Bursa'dan geldin, araba geldiğinden beri duruyor orada falan. İnsan da biraz gezer tozar ya. İyi dedin dediler, bilmem ne dediler. Ha baktık hazırlık yapmışlar. O gazdan, <laughs> o gaz bizi buraya kadar getirdi. <laughs> İyi ki de demişim yani. Yengem de onu diyor zaten az önce. Hasan iyi ki öyle demişsin diyor, bak diyor. Senin sayende geldik de buralara. Değişik yerler gördük diyor yengem. Bakın ne güzel kayalıklar var buralarda. Değişik türde. Ya ben gezmeyi, tabiatı, doğada dolaşmayı seviyorum. Hoşuma gidiyor. Hatta geçenlerde Şarköy'den bisikletle Uçmakdere'ye gittim yani. Giderken on dört tane video çektim. Hatta düştük bile bisikletten. Bakın burası çok güzel. Gölgelik. Bakın çam ağaçlarının altı şöyle yukarısı çam ağaçları. Bu kurumuş garibim. Hemen altı burası gölgelik. Şöyle dönüyorum. Manzara o biçim. Karşıda adalar. Deniz. Şu taraftaki manzara da güzel. Oo. Bundan yesi Şam'da kayısı arkadaşlar. Şu an bulunduğum yere çörekleneceksin. Mangal mı yapacaksın? Ne yapacaksan burada ye, iç, eğlen. Denize gir. Yalnız giderken de çöpünü bir zahmet götür. Burada çöp bırakma. Buralara gelin yani. Şarköy elli dokuz Adilhan'da. Sizler için geç, geziyorum yani buraları. Yalandan kim almış ya? Kendim için geziyorum. <laughs> Şaka şaka. Sizler için geziyorum. Yoksa ben denize girecektim. Dedim bari denize girmeden bir iki video çekeyim de. Çünkü Eylül'de, Eylül'ün on beşi gibi, on on beşi gibi Bursa'ya gideceğim. Elimde bari üç beş video olsun da bunları vakti zamanı geldi mi paylaşırız. Sizler de izlersiniz. Belki de beğenirsiniz.
Harika ya vallahi. Şimdi birazdan video çekmeyi falan bırakacağım. Denize tekrar gireceğim. Bakın arkadaşlar, ben bu arkadaşlara bir şey söylemiyorum. Benim yerime siz içinizden geldiği gibi bir şeyler söyleyin. İçmişler atmışlar. Burası da piknik yapılmak için güzel bir yer. Bak keşif yapıyorum sizler için ha. iki üç tane şu anda ileride vardı zaten, orası komple. sekiz on aile orada rahat piknik yapabilir. Bir tane orada vardı. Bir de burası. İleride zaten gördüğünüz gibi bir aile piknik yapıyor. Heh. Bira kutuları. O bira kutularını, bu içecek kutularını kim attıysa anladınız siz onu. Altınlarım dizi dizi kıskanıyorlar bizi. Kocamda para çok. Aa, buradan patika varmış. Bak adam arabasını yukarıda bırakmış. O patikadan buradan aşağı inmiş. Burada demek ki yol var buraya inmek için. Orada da direk var. Elektrik direği, demek ki oradan yol geçiyor. Oradan buraya gelmek için yol var. Pratik. Biraz rüzgar da çıktı sanki. Dizi dizi başımda. <coughs> Az kaldı. Kayalıkların oraya kadar geldik sayılır.
Ayaklarımı suya soktum biraz burada. Taşlara bak ya, hepsi pırıl pırıl. Ha, şurada balık sürüsü var küçük. Küçük balık sürüsü var. İleride bir otluk bölge var. <coughs> Arkadaşlar bu, bu videoyu da burada bitiriyorum. Adilhan'dan üç tane video çektim. Bunları vakti zamanı geldiği zaman YouTube'a yükleyeceğim. İzleyip beğenirseniz altına bir de yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim. Hepinizden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum.